Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Frankfurt'ta alınan dar mağlubiyet, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkma hayallerine kısa süreli bir darbe vurmuş olsa da, Sarı Kırmızılılar sahadaki duruşlarıyla Avrupa'ya güçlü bir geri dönüş sinyali verdi. İkinci grup maçında kendi sahasında Liverpool gibi dev bir rakibi ağırlayan Cimbom, maç boyunca ortaya koyduğu etkileyici futbol ve yüksek tempolu oyunuyla izleyenlere unutulmaz anlar yaşattı. Rakibin şampiyonluk hedefiyle sahaya çıktığı bu zorlu mücadelede, Galatasaray'ın kararlılığı ve inancı sahaya yansıdı ve sonuç olarak önemli bir galibiyet elde edildi. Osimhen'in penaltıdan attığı gol, sadece maçın skorunu değil, takımın moralini de zirveye taşıdı. Bu galibiyetin en dikkat çekici ismi ise şüphesiz Barış Alper Yılmaz oldu. Maçın başında kaçırdığı net gol fırsatına rağmen pes etmeyen genç oyuncu, adeta sahada fırtına gibi esti. Liverpool'un güçlü savunmasına karşı gösterdiği baskı ve agresif oyun tarzıyla rakiplerini adeta etkisiz hale getirdi. Barış'ın sadece hücumda değil, savunmada da takımına yaptığı katkılar maçın kaderini belirleyen önemli unsurlardan biri oldu. Her top kapışında büyük mücadele veren genç yıldız, oyunun her anında varlığını hissettirdi ve takım arkadaşlarına ekstra güç kattı. Barış'ın Liverpool karşısındaki performansı, sadece Türk futbol severleri değil, İngiliz taraftarları ve futbol otoritelerini de şaşkına çevirdi. Maç boyunca rakip savunma oyuncularını yıpratan ve onların oyun planını alt üst eden Barış, saha içinde gösterdiği cesaret ve kararlılıkla büyük beğeni topladı. İngiliz basınından da övgüler alan oyuncu, Avrupa'nın en üst seviyesinde ne kadar önemli bir potansiyele sahip olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Bu çıkış, genç futbolcunun kariyerinde yeni bir sayfa açarken, Galatasaray için de büyük bir kazanç olarak değerlendirildi. Galatasaray'ın bu önemli zaferi sadece üç puan kazanmakla kalmadı, aynı zamanda takımın Avrupa arenasındaki prestijini ve özgüvenini de artırdı. Özellikle böyle büyük bir rakibi yenmek, hem oyuncular hem de teknik ekip için önemli bir motivasyon kaynağı oldu. Taraftarlar, takımın bu kararlı ve mücadeleci oyunundan büyük gurur duyarken, geleceğe dair umutlar da tazelendi. Bu zafer, Cimbom'un Avrupa'da kalıcı bir güç olma hedefinde önemli bir kilometre taşı olarak görülüyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın Liverpool karşısında aldığı bu tarihi galibiyet, takımın potansiyelini ve inancını tüm dünyaya gösterdi. Barış Alper Yılmaz'ın yıldızlaştığı bu maç, genç futbolcunun Avrupa futbolundaki yerini sağlamlaştırırken, takımın sahadaki birlikteliği ve azmi de göz doldurdu. Önümüzdeki maçlar için büyük bir motivasyon kaynağı olan bu zafer, Galatasaray'ın Avrupa macerasında yeni sayfalar açacağını müjdeliyor. Taraftarlar, bu performansın devamını beklerken, takımın geleceğe umutla baktığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Son günlerde Galatasaray cephesinde dikkat çeken bir gelişme, taraftarlar arasında büyük merak uyandırdı. Brighton Hove Albion forması giyen Ferdi Kadıoğlu'nun sarı kırmızılı takıma katılabileceği yönündeki söylentiler, futbol gündeminin en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Hollanda doğumlu ancak Türkiye'yi tercih eden genç orta saha oyuncusunun, dinamik oyun stili ve çok yönlü yetenekleriyle Galatasaray'ın orta sahasına önemli bir güç katacağı düşünülüyor. Özellikle takımı hem hücumda hem de savunmada destekleyen Ferdi'nin transferi, camiada heyecan ve beklentiyi artırırken, önümüzdeki günlerde bu iddiaların nasıl şekilleneceği büyük bir merak konusu. Ferdi Kadıoğlu, profesyonel kariyerine N E C Nijmegen'de başladıktan sonra kısa sürede kendini kanıtladı ve performansıyla dikkat çekti. Şimdi ise Premier Lig zorlu mücadelelere çıkan Brighton'da edindiği deneyimle daha da olgunlaştı. Galatasaray yönetiminin bu genç ve yetenekli oyuncuyla ilgilenmesi, sezonun geri kalanında takımın oyun kalitesini artırma hamlesi olarak yorumlanıyor. Taraftarlar, Ferdi'nin enerjik ve yaratıcı orta saha performansını sarı kırmızı formayla görmek için sabırsızlanıyor. Transferin resmiyete kavuşması halinde, hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında takımın hücum ve kontrol oyununa büyük katkı sağlaması bekleniyor. Ferdi Kadıoğlu'nun sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda saha içindeki liderlik özellikleri ve pozitif kişiliğiyle de Galatasaray'a büyük katkı sağlaması bekleniyor. Takım arkadaşlarıyla uyumu ve zorlu anlarda soğukkanlı kalabilme yeteneği, büyük maçlarda fark yaratacak önemli unsurlar arasında yer alıyor. Disiplini, çalışma azmi ve genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk, Galatasaray'ın hedeflediği şampiyonluklar yolunda kritik bir rol üstlenmesini sağlayabilir. Hem saha içinde hem de soyunma odasında takıma moral ve motivasyon kazandıracak bu dinamik oyuncu, Cimbom'un kazanma kültürünü yeniden güçlendirmede kilit isimlerden biri olabilir. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Ferdi Kadıoğlu, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Fenerbahçe formasıyla gösterdiği etkileyici performansla Türk futbolunun parlayan yıldızlarından biri olduğunu kanıtladı. iki yüz dört maçta attığı on sekiz golle sadece skora katkı sağlamakla kalmadı, aynı zamanda oyunun temposunu ve takımın hücum gücünü de üst seviyeye taşıdı. İngiltere Premier Lig'de Brighton, Hove Albion'da da etkili performansını sürdüren genç orta saha oyuncusunun Galatasaray'a katılması, Süper Lig'de dengeleri tamamen değiştirebilecek bir hamle olarak görülüyor. Ferdi'nin dinamizmi, oyun görüşü ve çok yönlülüğü, sarı kırmızılı ekibin hem ligde hem Avrupa'da hedeflerine ulaşmasında büyük bir fark yaratabilir ve Türk futbol sahnesinde yeni bir heyecan dalgası başlatabilir.
Galatasaray taraftarları, Ferdi Kadıoğlu transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sarı kırmızılı takıma böyle yetenekli, dinamik ve deneyimli bir orta saha oyuncusunun katılması, takımın genel performansını nasıl etkiler sizce? Ferdi'nin oyun tarzı ve saha içindeki çok yönlülüğü, özellikle Süper Lig ve Avrupa Kupalarındaki mücadelelerde Galatasaray'a nasıl bir güç katabilir? Bu transferin takıma sağlayacağı katkılar hakkında fikirlerinizi merak ediyoruz. Sizce, Ferdi'nin enerjisi ve mücadeleci karakteri, takımın zorlu maçlarda ihtiyaç duyduğu o ekstra ivmeyi sağlayabilir mi? Görüşlerinizi paylaşarak bu heyecan verici gelişme hakkında düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Ferdi Kadıoğlu'nun oyuna kattığı dinamizm ve yaratıcılık, Galatasaray'ın hem hücum hem de savunma hattında dengeleri değiştirebilecek nitelikte. Sizce, genç oyuncu kritik anlarda takımı nasıl sırtlayabilir ve liderlik vasıflarıyla takımın oyun planında ne kadar etkili olur? Onun sahadaki varlığı, rakipler üzerinde baskı oluşturmanın yanı sıra takımın tempo kontrolünü sağlamada ne kadar önemli bir rol oynayabilir? Taraftar olarak Ferdi'den hangi özelliklerini ön plana çıkarmasını bekliyorsunuz? Bu genç yeteneğin takıma uyum sağlama süreci nasıl olmalı sizce? Transfer gerçekleştiği takdirde, performansında sizi en çok heyecanlandıracak detaylar neler? Son olarak, taraftar olarak Ferdi Kadıoğlu'ndan hangi başarıları bekliyorsunuz? Onun Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında ne derece kritik bir rol üstlenmesini umuyorsunuz? Şampiyonluk mücadelelerinde, zorlu derbilerde ve büyük turnuvalarda onun varlığı takıma nasıl katkılar sağlayabilir? Sizce bu transfer, kulübün uzun vadeli planlarına ve şampiyonluk vizyonuna ne kadar uyuyor? Yorumlarınızı ve beklentilerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz çünkü Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek en önemli güçlerden biri sizlerin görüşleri olacak. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.